Şöyle bir şey var toplumda, biz medyayı izlediğimiz zaman ya işte geç mi kalındı, ileri mi gidildi? Hayır. Bütün konuların, bakın 72 tane alt başlığın içinde her alt başlıkta ortalama 50'ye yakın proje, konu ve kapsam, içerik konuşulup tartışıldı. Ve bunlar aslında Türkiye'nin önüne altılı masanın demokrasisi, demokratlığı olarak da konulmuş oluyor. Eğer siz isterseniz ve bilgiyi ve uzlaşı kültürünü değerli kılarsanız ülke için değil altılı masa, 16'lı masa bile olabilir. Burada bir sıkıntı yok. Yeter ki siz bir konuyu çözmeye odaklanın. Dolayısıyla burada bir medya üzerinden sanki altılı masanın bazı konularının geç kalınmışlığı tartışılıyor ama öyle değil. Politikaları gördükçe işi bilen insanlar diyeceklerdir ya bunu ne zaman hazırladılar, bunu ne zaman çalıştılar, bunu nasıl yaptılar? Çünkü hepsi birbirleriyle uyumlu ve hepsi birbirleriyle hesap edilmiş politikalar.